Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere yanımda uygulaması üzerinden nasıl bedava internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Canlar, sizlere göstereceğim kampanya çok önemli bir kampanya. Sizlerden ricam dostlarım, video sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım, video like atıp abone olursanız beni çok mutlu olursunuz. Bunları yaptıysanız değerli dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, hemen sizlere kampanya göstereceğim. Canlar, görüyorsunuz zaten hediye 10 GB paketiyle bir kampanya var şu anda. Bu kampanya dostlarım herkes katılabiliyor, zaten ücretsiz görüyorsunuz. Şimdi ben sizlere kullanım koşullarını göstereceğim zaten. Paket özelliklerini gösterdik. Şimdi kullanım koşullarına bakalım hemen. Şöyle basalım. Canlar, bu paket tekrarlanmıyor. Süresi bitince zaten kendisi otomatik olarak yenilenecek. Ondan sonra dostlarım ne yapıyorsunuz? Direkt Tobi'ye geliyorsunuz. Tobi'den dostlarım direkt tarifem butonuna basıyorsunuz. Alttaki butonlardan direkt gelip tarifem butonuna basıyorsunuz. Ondan sonra dostlarım bekliyorsunuz hemen. Canlar, zaten sizlere şimdi tarifeniz hakkında bilgi veriyor. Ondan sonra dostlarım altta birkaç tane buton çıkıyor. Buradan dostlarım ne yapıyorsunuz? Direkt Vodafone ayrıcalıkları nedir butona basıyorsunuz direkt. Vodafone ayrıcalıklarına bastığınız zaman canlar bekliyorsunuz. Buradan evet diyorsunuz. Evet butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi bekleyelim canlar. Zaten bizde şimdi yanıt verecektir Tobi. Şimdi canlar, buradaki işlem bittikten sonra ne yapıyoruz direkt? Gelip buradan canlar direkt tarifim hakkında bilgi almak istiyorum butona basıyorsunuz. En alttaki butona basıyorsunuz. Direkt tarifim hakkında bilgi almak istiyorum butonuna. Ondan sonra tekrar bilgi verecek zaten sizlere. Şimdi canlar, kalan kullanımlar butona basıyorsunuz en sondan. Evet, şöyle bekleyelim. En alttaki yeşil butona bastık. Şimdi dostlarım buradan gelip direkt mesaj gönder kısmından ne yapıyorsunuz? Hediye internet yazıyorsunuz. Hemen direkt yolluyorsunuz. Hediye 10 GB internet yazıp yolluyorsunuz. Şöyle ben yazıyorum. Sizlerden şekilde yazıp yollayın dostlar. Hediye 10 GB internet yazıp gönderiyorsunuz. Ondan sonra dostlarım en son kısma kaydırıyorsunuz bu butonlardan. Ve canlar buradan link at kampanyası var görüyorsunuz. Link at kampanyası. Buradaki kampanya butonuna basıyorsunuz. Detaylı bilgiye butona basıyorsunuz. Şimdi bekleyelim not vermesini. Canlar, buna bastıktan sonra mobil link at butona basıyorsunuz direkt. Ona bastıktan sonra dostlarım zaten buradan size bilgi veriyor. En son kısma geldiği zaman belki daha sonra butona basıyorsunuz. Şimdi canlar, TOBİ üzerinden onlar yaptıktan sonra 23'ten size bu şekil mesaj geliyor. Değerli müşterimiz, Vodafone kampanyasına katıldığınızı görüyorum diyor. Ondan sonra dostlar zaten hediye internet kampanyaları sizler için hazırlanıyor falan diyor. Ve canlar, görmüş olduğunuz gibi internette de konuşma paketi seçebilirsiniz diyor. İnternet istiyorsanız biri seçiyorsunuz. Dakika istiyorsanız 2 yazıp yolluyorsunuz. Ben internet istiyorum, 1 yazıp yollayacağım. Şimdi bekleyelim hemen gelmesini. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi internetimiz şu anda geldi. Değerli müşterimiz, hattınıza özel 10 GB hediye internet paketi tanımlanmıştır diyor. İyi günler dedi ve dostlarım internetimiz geldi şu anda görmüş olduğunuz gibi. Yani basit birkaç adımla dostlarım internet alabiliyorsunuz böylelikle. Gösterdiğim adımları doğru şekilde yaptığınız zaman, doğru adımları uyguladığınız zaman internet alıp kullanabiliyorsunuz. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Evet canlar, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videomuzdan haber olmak istiyorsanız dostlarım like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın, hoşça kalın dostlarım.